Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çıtır çıtır arnavut böreği tarifi yapacağız. Malzemelerime geçeyim. 5 su bardağı unum, 2 yemek kaşığı sirkem, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2,5 su bardağı suyum var. Tereyağımla sıvı yağını hamuru açarken aralarına sürmek için kullanacağız. Nişastayı da açtığımız hamurun daha rahat ve güzel açılması için kullanacağız. Onları şimdi bir kenara alıyorum ve hamurumu yoğurmakla başlıyorum. Öncelikle sirkemi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. 2,5 su bardağı ılık suyumu da yavaş yavaş ilave edeceğim. Yoğurdukça yavaş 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 ilave edeceğim. Bir kısmını ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi. Bana 2 su bardağı su yetti. Gayet güzel istediğim hamura ulaştım. Fakat hamurumun daha da birbirine emmesi için ben tezgahın üstünde 1-3 dakika yoğuracağım. Bu bütün hamurlarda bu böyledir. Birbirini yemesi çok önemli. Yoğurmanız için. Yoğurdukça hamur güzelleşir. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur elde ettim. Bunu biraz daha yoğuracağım. 2 dakika veya 3 dakika kadar yoğurdum hamurumu. Gayet istediğim gibi oldu. Güzel oldu. Şimdi önce iki parçaya, sonra eşit parçalara böleceğim. Şu tezgahı kullanmak istiyorum. Önce iki eşit parçaya, sonra da onar beze olacak şekilde. Bunlardan da küçük parçalar ayıracağım. 10. bezeyi de o şekilde, 9 ve 10'u da o şekilde ayarlayacağım. Şu şekilde çok büyük olacak o zaman. Minik minik bezeler olacak ki yaklaşık bir yemek tabağı kadar ya da servis tatlı tabağı kadar bir boyutu olacak. 10-15 santim çapında açacağız bunları, küçük bezelerimizi. İlk parçamı böldüm. 10 eşit bezeye ayırdım. Şimdi ikinci 10 bezeye ayıracağım. Bir yandan da tereyağım eriyor.
Çok elinize yapışırsa hamur, hafif hafif un alabilirsiniz elinize. Çok unlu olmasını istemediğim için ben çok tercih etmedim. Kendiniz bilirsiniz. Onu ayarlayabilirsiniz açarken de. Çok cıvık hamurunuz olduysa. Tereyağımız eridi. Şimdi ortadan böldüm. 10 beze, 10 beze olarak ayırdım. Hafif bir nişasta serptim. Nişastayla şu açı kadar, yani bir 17, 18, 20 santim kadar açacağız. Çok yüz yuvarlak yapamasam da o kendi zaten çekerek bir börek olacağı için. Gördüğünüz üzere gene bir 15 santim çapında var. Bunları şimdi böyle ayrı ayrı hepsini açıp koyacağım. Sonra ayrı ayrı yağlamamı göstereceğim. Şimdi iki tarafı da bitirdim. Şu 10 beze burada, 10 beze burada var. İki bezeyi ayrı ayrı tabaklara aralarına yağ sürerek yerleştireceğim. Alırken şöyle silkeleyelim. Kalan nişastalar olmasın. Tereyağımı erittim bu arada. Soğuttum. Bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ettim üzerine. Şöyle aralarına her yerine değecek şekilde sürerek. Gördüğünüz gibi çok açmamıza gerek yok. Bu kadar az açıp bu kadar lezzetli ve çıtır çıtır börek el açması gibi oluyor zaten. Hani tek tek yufka açmışsınız gibi bir tadı, lezzeti oluyor. Her yerine değecek kadar yağlıyorum. Üzerlerine de bezelerimi tek tek yerleştiriyorum. Hepsini üst üste aralarına yağ sürerek yerleştirdim. En son katlarına da yağ sürüyorum, katına da. Bunu 1 saat buzdolabında mutlaka 1 saat dinlendirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde parçalanır, dağılır. İstediğimiz gibi açamayız hamurumuzu. Şöyle etrafına iyice yapışmasın ve yağı emmesi için şöyle etrafına da sürelim. Ve 1 saat buzdolabında dinlenmeye götürelim.
Hamurumuz dolapta dinlenirken biz de içini hazırlayalım. İçi içinde yarım kilo ıspanak yaprağı, sadece sapına istemedim. Yaprağını ayıkladım, yıkadım, doğradım. Ondan sonra 2 tane soğanım var, küp küp doğradım. 200-250 gram civarında lor peynirim var. Bir tane yumurta ve tuzum var. Hemen içini hazırlamaya geçelim. Öncelikle ıspanağımızı tuzlayalım. Tuzlamak yeşillikleri biraz öldürmeyi sağlıyor. Daha sonra soğanımızı, pırasa varsa pırasa da ilave edebilirsiniz. Soğanımızı, lor peynirimizi, bir tane yumurtamızı ilave edip karıştıralım. Güzelce karıştırarak hazırladığımız içimiz hamurlarımızı beklesin. 1 saat dinlendi. 1 saat dolapta bekledi hamurumuz. Şimdi artık tepsimi yağladım. Fırınımı açtım. 190 derecede 40 dakika pişireceğiz. Fırınımı açtım ve buzdolabından çıkan hamurumu şu şekilde etrafından tuta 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 açıyorum. Zaten o kadar yumuşak ve o kadar böyle hani açılmaya <laughs> müsait bir hamur ki. O kadar güzel ki açması da. Alt tabakayı biraz dışarı doğru vereceğiz ki üst tabakayı yerleştirdiğimizde birbirlerine eşleyelim. Şöyle açalım biraz daha. Çünkü yağlı hamur toplanmaya da müsait, açılmaya da gayet. Şöyle yapalım. İçimizi yerleştiriyoruz hazırlamış olduğumuz. Ben küçük borcam tercih ettim. Dilerseniz büyük borcamda da yapabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış bir şey. Ben yuvarlak olduğu için daha uygun gördüm bu borcamı. Şimdi bunlar hamur işlemimiz bitti. Artık üstünü kapatmaya geldi. Biraz açıyorum elimde. Tezgahınızdan da yardım alabilirsiniz ama ben böyle daha rahat ettiğim için ben bu şekilde tercih ettim.
Şöyle üzerine kapatıyorum. Alttan biraz daha fazla kalsaydı, kendini çekmeseydi daha iyi olacaktı benim için ama şöyle birbirine katlayarak böreğimi tepsime yerleştirdim, hamurumu diyeyim. Dilimleyeceğim. Dilimledikten sonra da fırına gidecek. Dilimlemenizi tepsinize göre yapın. Böreğim fırına girmeye hazır. 190 derecede ısıttığım fırınıma böreğimi pişmeye bırakıyorum. Böreğimiz pişti. Çıtır çıtır böreğimiz pişti. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.